Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir pazar günümü göstereceğim yine. Dün böyle hem gezmeli, hem iş yapmalı, hem yemek yemeli bir gün geçirdim. Böyle beğendiğim, sevdiğim mutlu detayları sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Güne kahvaltı yaparak başladık. Kahvaltıyı tabak olarak hazırladım yine. Çünkü kimse ortadan bir şey yemiyor. Tabağına koyduğumda herkes her şeyini yiyor. Kimin de ne yediğini az çok bildiğim için yine böyle herkese minimal tabaklar hazırladım. Eşim tost istedi, kızlar omlet istedi. Kızlar zaten zeytin peyniri yemiyor. Ben de omletin içine azıcık sadece kaşar <laughs> koyuyorum, böyle fark edilmeyecek kadar. Tereyağında pişiriyorum. Beyaz ekmekle onu yemek istediler. Normalde ben eve beyaz ekmek almıyorum. Genelde hep kepek ekmeği, tam buğday unlu ekmek alıyorum ama tost ekmeği olarak alıyorum beyaz ekmeği. Dolayısıyla bu sabah böyle istediler. Kendime de hiç şaşırmayacağınız klasik bir <laughs> kahvaltı tabağını hazırladım. Kahvaltıda gerçekten değişik şey aramıyorum. Tadını beğendiğim bir şeyse her sabah aynı şeyi yemekten de sıkılmıyorum. O yüzden kafamı da yormamış oluyorum ne yiyeceğim diye. Bir yandan da bir güzel arkamı toparlıyorum. Yine kendime iş çıkarmayayım diye. Boyamaya nereden başlayacağımı sormuştum size. Çoğunluk olarak gördüğüm kadarıyla herkes mutfak demiş. O zaman mutfak dolaplarını boyayarak başlarım. Hem kulp almıştım, kulplarını değiştirir. Bir de arkasına bir yapışkanlı bir şey almıştım. Onu yapıştırırım. Bir de oradaki borulara bir şey dolayacağım. Yani öbür evde doladığım o çimenden dolayacağım. Yapay çimenden. Tezgahı boyama demişsiniz çoğunluk. Ben her zaman böyle çoğunluk olduğunda biliyorsunuz sizin dediğinize uyuyorum. Çünkü tecrübe sonuçta, her biriniz bir tecrübe yaşamışsınız. Hiçbir şekilde tezgahı boyamayacağım. Tezgahı zaten beğeniyordum ama daha açık renkli olmasını istediğim için hani böyle her yeri beyaz hayal ediyordum. O yüzden acaba beyaza boyasam mı diye düşünüyordum ama tamamen vazgeçtim. Dolayısıyla sadece bu dediğim değişiklikleri yapacağım. Sonrasında da duvarlarına bir şeyler yaparız. Öyle düşünüyorum. Tereyağı sert olduğundan ekmeğe sürmekte zorlanıyorum dolaptan ilk çıktığında. Ben de onun yerine tost makinesine koyup ısıtıp ekmekleri onun üzerine koyuyorum. Sonuçta amaç tereyağı ile ekmeği buluşturmaksa ben o işlemi tost makinesinin içinde yapıyorum.
Ve beklediğim manzara, bütün tabaklar hazır. Herkesin yiyeceği şeyler var tabağında. Ekstra ya da gereksiz hiçbir şey yok kimsenin tabağında ve bu şekilde sonrası da böyle oluyor. <laughs> Tabaklar tertemiz bir şekilde masadan ayrılıyor ve herkesin karnı doymuş oluyor. Yani kafeye gitmiş gibi oluyoruz aslında. Hani kafede kahvaltı tabağı istersiniz, o şekilde bir tabak gelir. Bizde de böyle oluyor. Serpme kahvaltı değil de hani tabak usulü kahvaltı. Yemekler bitince de şöylece toparlayıveriyorum. Çok da fazla böyle sıyırmaya da gerek kalmıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Olanları birazcık sıyırıyorum. Sonra onları makineye yerleştireceğim. Yorumlarda kilo verdiğimi fark ettiğinizi söylemişsiniz. Hani yine çoğunluk olarak çok teşekkür ederim. Evet, toplamda gerçekten 13 kilo verdim ve çok iyi hissediyorum. Burada görenler de söylüyor ne kadar küçülmüşsün diyorlar. Çünkü ben yapılıyım, yani iri kemikliyim. Kilo aldığımda irileşiyorum. Zayıflayınca da sönüyorum yani. O yüzden iyi gidiyorum şu anda. Şöyle bir 69'ları falan birden bir görebilsem, altılı rakamları görsem diye hayal ediyorum. O yüzden ikinci yarıya bugün seri bir şekilde başladım aslında. Eskisi gibi beslenmeye devam edeceğim. Aynı düzenim. Araya sadece egzersizler sıkıştırmaya çalışacağım mümkün olduğu kadar. Sistemimi bozmayacağım. Yürüyüşe sürekli devam edemeyebilirim. Çünkü geç kalıyorum ev işlerine, evde yapmam gerekenlere. Fırsat buldukça gitmeye çalışacağım yine ya da evde egzersiz yapmaya çalışacağım. Öyle bir yolculuk bakalım gittiği yere kadar. Bir güzel masayı sildim. Sandalyeleri de siliyorum. Mutfağın ne kadar güzel koktuğunu gerçekten anlatamam. <laughs> Bu temizlik kokusunu zaten seviyordum. Bu sefer yıkamayı deneyeceğim. Çok söylemiştiniz. Yıkayıp da kullanacağım. Çok şaşırdım. Gerçekten ne kadar güzel kullanılıyor. Hiçbir şey olmadı dokusuna ve son sandalyeyi o şekilde sildim. Hiç iz bırakmadı. Gayet güzel temizledi. Demek bu Sleepy'nin temizlik ıslak mendilleri yıkanarak da kullanabiliyormuş gerçekten. Buradan da test ettim. <laughs> Etmeyenlere tavsiye ederim. Çöpü boşalttım. Ocağımı bir güzel temizliyorum. Mutfakta pek bir işim kalmayacak. Daha sonra hazırlanıp evden çıkacağız. Ve ben de huzurlu bir şekilde <laughs> evden çıkacağım. Arkamda iş bırakmadığıma sevinerek.
Tabii her günüm bu kadar uyumlu ya da bu kadar düzenli bir şekilde olmuyor ama bugüne denk geldi hani pazar günü için. Aslında sabahtan beri çok ciddi bir baş ağrısıyla kalkmıştım. Sonra da ilacımı aldım. Süpürgeyi de mutfağa koyduktan sonra bir yarım saat uyumak için içeri geçtim. Koltukta birazcık kızlar oynarken yanlarında uyudum. Çünkü başımın ağrısının geçmemesinden korkuyordum. Tabii işler bitmiyor. Sistemli bir şekilde yatmıştım. Yatarken de kurutma makinesini çalıştırmıştım. Onun duracağını biliyordum. Hani kalktığımda onları oradan alır, sonra hazırlanır, öyle gideriz diye de işin planını <laughs> kurarak yattım. İşte anne olmak sanırım. Sonra kızları hazırladım, giyindik. Önce bir kayınvalideme uğradık. Ondan sonra orada kızlar bir şeyler atıştırdılar. Öğlen saatine denk gelmişti çünkü. Ondan sonra da oradan Zonguldak'a doğru geçtik. Pazar günü birazcık izin günümdü. Pazartesi diyete <laughs> başlayacaktım. O yüzden arada böyle tadına bakmadan geçemedim yani tatlının. Ve deniz havası, denizin kokusunu hissetmek çok iyi geldi. Sonra alışveriş merkezinde birazcık dolaştık. Kızlarla ufak tefek bir şeyler aldık. İpek artık büyüdüğü için oyun parklarına girmek istemiyor. Lila'yı oyun parkına bırakıp benimle bu şekilde gezmek en mutlu olduğu şey. O yüzden Lila oyun parkına giriyor. Babası onu beklerken biz de İpek'le bu şekilde geziyorduk. Lila'yı oyun parkından aldıktan sonra şöyle bir kahve molası verdik. Tabii kızlar çok mutluydu. Oradaki brownie'ye bayılıyorlar. Onlar da biraz tatlı yediler. Ve sonra böyle kendi aralarında koşturmaya, oynamaya başladılar. Onların bu mutlu hallerini görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten bu koşturmaları, bu enerjileri benim de enerjimi yükseltiyor ve ruhuma neşe veriyor. Kızlar balığı çok seviyorlar. O yüzden uzun zamandır da böyle güzel balık denk gelmemişti. Çaycuma'ya uğradık yine. Orada kayınvalidem balık pişirdi. Beraber ayıkladık. Ondan sonra kızlar da bayıla bayıla yediler.
Balık güzel ama tabii zahmeti de az değil. Gördüğünüz gibi öncesinde ayıklaması, sonrasında ayıkladığın yeri temizlemesi, yemesi pişirmesi ayrı, pişirdiğin yeri temizlemesi ayrı. Hepsi ayrı iş ama sonuçta vitaminine değiyor. Yani her türlü bu masalar siliniyor. Temizlikler her türlü her zaman yapılıyor. Balık için de olsa değiyor diye düşünüyorum. Balıklar kızarırken ben de bir kaşık salatası yapayım dedim. O vakti değerlendireyim dedim. Çocuklu olup açık renkli giymek bayağı büyük bir riskti benim için. Beyaz pantolon giydim ilk defa. Bu arada ben o pantolonun içine giremiyordum. Hiç giremiyordum yani. Onun içine girdiğim için de böyle ayrı bir mutlulukla giydim. Ama tabii kirlenecek diye de ödüm koptu. Yani çok sorun değil. Zaten biraz gün içinde kirlendi. Lila'yı kucağıma alınca ayakkabısından falan ama öyle kendimi de güya korudum yani önlük giyerek devamında. Bizim de pazar günümüz bu şekilde geçti. Gördüğünüz gibi kısaca size göstermeye çalıştım. Umarım sizin de çok güzel geçmiştir hafta sonunuz. Şu an günlerden pazartesi. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum ve çok güzel bir hafta diliyorum. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz de beğene basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.